Efendim, emeklilikte yaşa takılanlar için takvim geçtiğimiz günlerde netleşmişti. Artık merakla Aralık ayı bekleniyor. Bu arada yeni formüller üzerinde çalışmalar da sürüyor. Son konuşulan emeklilikte yaş koşulunun tamamen kaldırılması yerine kadınlar için 3, erkekler için 5 yaş indirime gidilmesi ya da her iki grup için de tek bir emeklilik yaşı belirlenmesi şeklinde. Gelin detaylarına birlikte bakalım.
Bu yılın sonuna kadar bütün dosyaları çözeceğiz.
O dosyalardan biri de EYT, emeklilikte yaşa takılanlar için formül arayışı sürüyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre yaş sınırında iki seçenek masada. Kadınlar için 3, erkekler için 5 yaş indirim yapılabilir ya da tek bir yaş belirlenebilir. İlk formüle göre SSK'lı kadın için 40'tan 56'ya kadar kademelendirilen emeklilik yaşı 3 yıl indirimle 37-53 yaş aralığına indirilebilir. Aynı şekilde SSK'lı erkek için 44'ten 58'e kadar kademelendirilen emeklilik yaşı ise 5 yıl indirimle 39-53 yaş aralığına indirilebilir. Masadaki bir diğer formülse kademeli yaşın kaldırılması, kadın ve erkek için tek emeklilik yaşı belirlenmesi şeklinde. Böyle bir durumda EYT'li kadın için 45 yaş, 25 yıl sigortalılık süresi ve 5000 prim günü ya da 50 yaş, 15 yıl sigortalılık süresi ve 3600 prim günü seçeneği gündemde. Bu formüle göre EYT'li bir erkekse 50 yaş, 25 yıl sigortalılık ve 5000 prim günü ya da 55 yaş, 15 yıl sigortalılık ve 3600 prim günü ile emekli olabilir.
Çözüm önerilerini oluşturmaya çalışıyoruz.